Değerli gençler, Soru Kalesi AYT denemesi fizik sorularında beraberiz. Değerli gençler, birinci soru bir kütle merkezi sorusu. Potansiyel enerji ile birleştirilmiş. Soruyu dikkatli bir şekilde okuyalım. İsmail öğretmen homojen bir teli tam ortasından şekil 1'deki gibi katlayarak ağırlığı ve boyutları önemsiz 3 halkayı KLM noktalarından tele yapıştırıyor. Bu halkaların kütleleri önemsizmiş arkadaşlar. Tam ortasından katlamış. Yani bu uzunlukla bu uzunluk eşit. Şu uzunlukları da eşit vermiş. Buralara A, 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 A diyelim. Telin KLM noktalarından asılarak dengeye gelmesi beklendiğine göre potansiyel enerji EK, EL, EM oluyor. Tel dengeye geldiğinde yere ve tavana değmediğine göre EK, EL, EM arasındaki ilişki nedir demiş. K ve M noktaları bulundukları tellerin tam ortasıdır. Şimdi arkadaşlar, bu telin uzunluğuyla bu telin uzunluğu eşit olduğuna göre ve bu teller türdeş olduğuna göre kütleleri eşittir. M, M. M ile M'in bileşkesi nerededir? Tam ortadadır. Doğru mu? Tam ortada olduğuna göre şuradan şöyle bir çizgi çektiğimde şu açı 45, bu açı da 45 olur. Değil mi arkadaşlar? Şimdi o zaman bu açı 45 olunca şurada 45 oldu. Burası 90 derece oldu. O zaman şu üç uzunluğun, yani hem şurası hem şurası hem de şurası, bu üç uzunluk birbirine eşit oldu arkadaşlar. Bu üç uzunluk da birbirinden eşit olduğu için şimdi O noktasından astığımda tel şöyle olacak. Çünkü kütle merkezi şurada. Bu uzunluk şurası. Şimdi K noktasından astığımda ipin uzantısı her zaman kütle merkezinden geçeceği için, ipin uzantısı her zaman kütle merkezinden geçeceği için K noktasından astığımda nasıl bir görüntü sergiler? Şöyle geçmesi lazım ipin. Evet, şöyle bir görüntü sergiler. Bakın göstereyim. Çünkü K noktası neresiydi bakayım? K noktası şurasıydı. Kütle merkezi de şurası. İpin uzantısı daima kütle merkezinden geçmek zorunda. Şu uzunluk da şuraya eşit. Bunları burada gösterdik. Şu iki uzunluk birbirine eşitti. Yani kütle merkezinin hem O'dan hem K'dan kütle merkezinin aynı zamanda şu M noktasından uzaklıkları birbirine eşit. Aynı şekilde kütle merkezinin M'den olan uzaklığı da eşit. O zaman O zaman ben bu teli M noktasından astığımda durum değişmeyecektir. M noktasından astığımda ipin uzantısı her zaman kütle merkezinden geçmek zorunda olduğu için bu sefer de tel bu şekilde duracaktır. Kütle merkezi şurası ve şu aradaki uzaklık şu ve şu aradaki uzaklık birbirine eşit olduğuna göre kütle merkezinin yerden yükseklikleri, kütle merkezinin yerden yükseklikleri eşit gelecektir. Potansiyel enerjinin formülü MGH'tır. Kütle merkezinin yerden yüksekliği değişmediği sürece potansiyel enerji değişmez. Doğru cevap Ceyhan'dır. İkinci sorumuz arkadaşlar Newton'un hareket yasalarıyla alakalı, hareketin temel prensipleriyle alakalı bir soruydu. Sürtünmeli bir düzlemde cismi yukarıya doğru fırlatmışız. Önce yukarı çıkacak, sonra geri dönecek. Şimdi harekete neden olan, hareketin ivme oluşturan kuvvetleri analiz ettiğimde geriye doğru mg sinüs alfa var. Şu açı alfa. Bir de yukarıya doğru hareket ettiği için geriye doğru F sürtünme var. Bu yukarı çıkarken kayarak gittiği için sürtünmeyi harekete zıt yönde yazmak lazım. Peki aşağı inerken ne olacak? Aşağı inerken aşağıya doğru gene mg sinüs alfa var. Ama cisim aşağı doğru kaymaya başladığı için sürtünmeyi bu sefer yukarı doğru yazacağız. Bakın burada net kuvvet ikisinin toplamı, burada ise net kuvvet ikisinin farkı. Ne diyordu dinamiğin temel yasası? F net eşittir ma diyordu değil mi? Net kuvvet büyükse ivme de büyüktür. O zaman yavaşlama ivmesi, yani yukarı çıkarkenki ivme daha büyük çünkü kuvvetler aynı yönde. O zaman ben bu cismin hız zaman grafiğini çizdiğim zaman daha iyi anlamanız açısından yukarı doğru çıkarken yavaşlayacak, aşağı doğru inerken hızım tekrar artacak. Ama açı daha küçük olacak. Neden açı daha küçük? Çünkü hızlanma ivmesi küçük ama yavaşlama ivmesi büyük. Bu cismin aynı yere geri dönebilmesi için hız zaman grafiğinin alanı yer değiştirmeyi veriyor ya, şu iki alanın birbirine eşit olması gerekiyor. Bu iki alanın birbirine eşit olması için şurada geçen süreye T1, şurada geçen süreye T2 dersem T2 kesinlikle T1'den büyük olması gerekiyor ki bu iki alanlar birbirine eşit olsun. Toplam yer değiştirme sıfır olsun, cisim başladığı yere geri dönsün. Diyeceksiniz ki hocam burayı neden daha küçük bir açıyla çizdin? Çünkü aşağıya doğru hızlanırken sürtünme geriye doğru olduğu için yavaşlama ivmesi küçük olacak. Yavaşlama ivmesi küçük olacak demek küçük bir açıyla hızlanacak demek. Şimdi şıkları okuyorum. Kutunun çıkış süresi iniş süresinden daha kısadır. Doğru. Çıkış süresi daha kısadır. Bakın.
Kısa sürede çıkacak ama yere inmesi çok uzun bir süre gerekecek. Çünkü yere inerken sürtünme zıt yönde. Kutunun çıkış ivmesi iniş ivmesinden daha büyüktür. Doğru. Çıkarken yavaşlıyor, inerken hızlanıyor. Ama gördüğüm kadarıyla çıkarken yani yavaşlama ivmesi daha büyük olacak kuvvetler aynı yönde olduğu için. Kutunun atıldığı noktaya dönüş hızının büyüklüğü atılış hızının büyüklüğünden fazladır. Mümkün değil. Bu cismin son hızı yani şuradaki hızı şuradaki hızından büyük olamaz. Hatta eşit de olamaz. Çünkü sürtünmeli sistemlerde mekanik enerji korunmaz. Cisim elinize aynı hızla geri dönmez. Daha küçük bir hızla geri döner. Dolayısıyla doğru cevabımızın 1 ve 2 Bursa olması beklenir. Arkadaşlar üçüncü soru bir atış sorusu. Atışın temel mantığıyla alakalı. Bakın şurası yatay düzlem. Şurası Vx. Şöyle göstereyim. Şurası Vx. Şurası Vy. Atış hareketlerinde ivme her zaman yere doğrudur, G'dir ve hava direncinin olmadığı yerde sabittir. Yani atış hareketlerinde sadece Y ekseni ivmelidir ve o ivme de yer çekimi ivmesine eşittir değerli gençler. Bu cisim yukarı doğru çıkarken sadece hızının Y bileşeni değişir. Tam tepe noktada hızın Y bileşeni sıfırdır. Sadece hızın X bileşeni vardır. Yere düştüğü anda da hızımız büyüklük olarak başlangıçtaki hızımıza eşittir. Çünkü yukarıdaki soru gibi değil. Burada sürtünme yok. Sürtünme olmadığı için yere indiğinde mekanik enerji korunduğu için aynı kinetik enerjiye sahip olacaktır. Hızın büyüklüğü değişmeyecektir. Sadece yönü değişecektir. Diyor ki hareket süresince diyor ivmenin büyüklüğü değişmez. Doğru. Sürtünmenin önemsiz olduğu ortamda atılan cisimlerin ivmesi daima G'dir. Hızının yatay bileşeninin büyüklüğü değişmez. Doğru. Çünkü atış hareketlerinde yatayda ivme yoktur. Sadece yer çekiminin etkisiyle düşeyde ivme vardır. Yörüngenin en üst noktasında hızının büyüklüğü sıfırdır. Yanlış. Neden yanlış? Yörüngenin en üst noktasında sadece hızının y bileşeni sıfırdır. Hızının x bileşeni sabittir. Yani yörüngenin tepe noktasında hızım sıfır olamaz. Hızı sıfır olsaydı hareketine nasıl devam edebilirdi değil mi değerli gençler? Tepe noktada o yüzden hız sıfır değildir. Doğru cevap 1 ve 2'dir.
Dördüncü sorumuz arkadaşlar bir itme momentum sorusu. Hemen konuyu bir hatırlayalım. İtme dediğimiz şey kuvvetle zamanın çarpımıdır. Vektörel bir büyüklüktür. Cismin momentumunu değiştirir. Momentum dediğimiz şey kütle ile hızın çarpımıdır. M parantezinde V son eksi V ilk yazabiliriz. Vektöreldir. Konu basitçe budur. Diyor ki momentumu büyük olan hareketli cisimlerin durdurabilmesi için demek son hız sıfır olmalı demek. Yani P son sıfır. O zaman etki eden itmenin direkt P ilke eşit olması gerekir. Ki hani onu durdurabilsin. Hatta yönünün de zıt olması gerekir. Bakın şurada arada eksi işareti var. Burası eksidir. Yönünün de zıt olması gerekiyor ki etki eden itme ilk momentuma zıt olmalı ki büyüklük olarak da eşit olmalı ki cismi durdurabilsin. Momentumu büyük olan hareketlilerin durdurulabilmesi için ya kuvvetin büyük olması gerekir diyor ya da süre uzatılmalıdır diyor. Doğru. Momentum büyükse şurada büyük olmalı ki durdursun. Ya kuvvet büyük olmalı ya süre. Birinci maddede diyor ki büyük yük gemileri, ki kütlesi çok büyüktür bu gemilerin, o yüzden momentumu da büyüktür. Motorlarını limana çok uzakta iken kapatıp törnistan yani pervaneleri ters yönde çevirme yaparak limana yanaşır. Evet, limana çok uzaktayken kapatmalarının nedeni T'yi arttırmaktır. Çünkü momentum büyük. Sen motoru çok önceden kapatmalısın ki hani uzun bir süre boyunca itme yapıp gemiyi durdurabilesin. Burada T'yi arttırmak amaç. Ki doğrudur. Gemi limana yanaşmadan çok önce motorları kapatmalı ya da motoru zıt yönde çalıştırmalıdır. Biz buna törnistan diyoruz. Savaş gemisine inen uçak 4 halattan birine takıldığı anda bir de paraşütü açıyormuş. Paraşütü açmasının sebebi ne? Paraşüt geriye doğru kuvvet uygulasın, F'i arttırsın diye. Evet, uçağın belki kütlesi çok büyüktür değildir ama hızı çok büyük olduğu için büyük bir momentuma sahiptir. Ya T'yi ya F'i arttırıp güvenli bir şekilde uçağı durdurmak gerekir. Burada halata takıldıktan sonra paraşütü açmasının nedeni F'i arttırmaktır. Şimdi diyor ki birinci ve ikinci görsellerle ilgili yapılan açıklamalara göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Geminin törnistan yapmasında yavaşlatıcı kuvveti büyütme düşüncesi vardır. Arkadaşlar bu doğru aslında. Çünkü törnistan demek motoru zıt yönde çevirmek demek. Motoru zıt yönde çevirdiğin zaman sen motora geriye doğru bir kuvvet etki edecek. Bir de suyun uyguladığı bir direnç, bir sürtünme kuvveti var.
Dolayısıyla geriye doğru olan kuvveti arttırmış oluyorsun. Aynı zamanda motoru çok önceden kapattığın için T'yi de arttırmış oluyorsun. Güvenli bir şekilde durdurursun. Burada turnistan demiş, bu motoru ters yönde çevirip geriye doğru kuvvet oluşturmak demek. Buradaki amaç F'i arttırmaktır. Doğrudur bu. Geminin motorlarının çok önceden kapatmasında durma süresini uzatma düşüncesi vardır. Doğru, bunu zaten söylemiştik. Uçağın halata takılmasından sonra yavaşlatıcı kuvveti büyütme düşüncesi vardır. Doğru, halata takılmasının nedeni geriye doğru ekstra kuvvet uygulamak için. Uçağın paraşüt açmasında yavaşlatıcı kuvveti büyütme düşüncesi vardır. Evet, C ve D şıkları aynı. Uçağın paraşüt açmasında durma süresini uzatma düşüncesi vardır. Paraşüt açtığında durma süresi arkadaşlar uzamaz. Tam tersine durma süresi azalır. Edirne yanlıştır. Yanlış olanı soruyor. Beşinci sorumuz klasik bir tork denge sorusu. Arkadaşlar bakın, öğretmen bunu bu şekilde dengelemiş. Bu ipteki gerilme kuvveti 2P olduğuna göre çubuğun ağırlığı 2P olmalı. Ağırlık merkezi de L olmalı. Hatta ağırlık merkezi çubuğun tam ortasında olduğuna göre bu çubuğa türdeş de diyebiliriz arkadaşlar. Bazen soruluyor. Bir çubuğun ağırlık merkezi tam ortasındaysa ortasından astığınız zaman dengelenir. Çubuğun ağırlığı 2P'ymiş. Şekil 2'deki sistemin dengede kalması için diyor. Bakın bu çubukla bu çubuk aynı çubuk. O zaman şuradaki 2P'yi getirip şuraya aynen yazıyorum. Dengede midir diye bakıyorum. İpe göre tork aldığım zaman bunlar çevirmez. Bunun torku P çarpı 2, bunun torku 2P çarpı 3. Mümkün değil, bu sistem şu anda dengede değil. Dengeleyebilmek için tek tek bunları deneyeceğiz. X cisminin ağırlığını 2 katına çıkarmak. Burası 2P olur. 2P çarpı 2 4P'dir. Burası 2P çarpı 3 6P olmadı. Ersin'in yaptığı değişiklik tek başına bir işe yaramaz. Çağrı. Çubuğu M noktasından asmak. Çubuğu M'den asarsak burada 2P çarpı 1 olur. Artı P çarpı 3 olur. 5P yapar. 2P çarpı 1 artı P çarpı 3 olur. 5P yapar. Burası 2P çarpı 2 4P. Çağrı'nın yaptığı değişiklik de tek başına işe yaramaz. Betül. Y cisminin ağırlığını 2 katına çıkarmak. Burası 2P çarpı 3. Sen bunu 2 katına çıkarırsan 4P yapacak. 4P çarpı 3 12P yapar. Burası P çarpı 2 sadece 2P. Olmaz, gene dengelenmez. Yani bunların yaptıkları değişiklik tek başına bir ifade etmiyor. O yüzden şıklardan gitmek esas. 3 şıkkı aynı anda deneyelim. Ben cevabın Edirne olduğunu bildiğim için zaman kazanmaya çalışıyorum. Siz tek tek denemek zorundaydınız. Şimdi üçünü de aynı anda yapıyorum. Hem bunu iki katına çıkaralım 2P. Hem bunu iki katına çıkaralım 4P. Hem de çubuğu buradan asalım. O zaman şurada 2P çarpı 1 olur. Çünkü çubuğun ağırlık merkezi burada. Artık buradan astık. Buraya göre tork alıyorum. Artı 2P çarpı 3 olur.
Eşit midir 4P çarpı 2'ye? Bakın burası 8P yaptı. Burası da 8P. Yani 3 değişikliğin aynı anda yapılması gerekiyor. Cevap Edirne'dir. Arkadaşlar 6. soru sabit ivmeli hareketle alakalı. Bir boyutta sabit ivmeli hareket. Çok basit bir soru. K noktasında 20 metre bölü saniye hızla geçen otomobilin sürücüsü frene basarak düzgün yavaşlayıp L noktasında duruyormuş. Şimdi L noktasında durduğuna göre 50 metre yol alıyor. L noktasında durduğuna göre son hızımız 0'dır. Ve ilk hızımız da 20. Bakın arkadaşlar bunların şöyle basit bir denklemi var. Aldığı yolu bulmak için son hızın karesinden ilk hızın karesini çıkarıp ivmenin iki katına bölerseniz sabit ivme ile hareket eden bir cismin aldığı yolu ya da ivmesini ya da son hızı belliyse ilk hızını bulabilirsiniz. Şimdi burada ilk hız son hızdan büyük olduğu için ilk hızın karesinden son hızın karesini çıkaracağım ben. Şunları kendi arasında yer değiştirebilirsiniz. Son hız sıfırmış. İlk hızımız 20'ymiş. O zaman x eşittir 20'nin karesi. X'imiz bölü 2a. Bu arada x de 50. Şuraya 50 yazıyorum. Bölü 2a. Oldu mu gençler? 2a'yı şuraya atayım. 50'yi de şuraya. Bakın 2a ne geldi? 400 bölü 50 geldi. 400 bölü 58'dir. 2a 8 ise a nedir? 4'tür. Doğru cevap Denizli'dir. Formülden çözebileceğiniz direkt basit bir soru. Hızın karesini ivmenin iki katına bölüp x'e yani aldığı yola eşliyorsunuz. Arkadaşlar 7. sorumuz bir elektrostatik sorusuydu. Beraber bakalım. Bir öğrencinin elinde tuttuğu artı Q ve eksi Q yüklerini arasında D uzaklık D yüklerin oluşturduğu sistemin elektriksel potansiyeli E'dir. Nedir elektriksel potansiyel enerji? Artı eksi K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D'dir. D kare değil aman ha. D kare yazarsanız kuvveti bulursunuz. Budur. Bu sistemin potansiyel enerjisi E'ymiş. O zaman E eşittir K çarpı Q çarpı eksi Q bölü D. Soru buna E demiş. Diyor ki küre üzerinde öğrencinin parmaklarına gelen bölümler yalıtkan. Bu şey demek, yükleri değişmeyecek demek. Yalıtkan çünkü yük geçişi olmaz. Öğrenci küreler arasındaki mesafeyi 2D yaptığında diyor. Arkadaşlar burayı 2D yaptığında otomatikman yarıya düşer. Yani son durumda potansiyel enerji E bölü 2'dir. Cevap Denizli'dir. Basit bir soru. 8. soruda diyor ki arkadaşlar mıknatıslar diyor bobinlere yaklaştırıldığında diyor 1, 2 ve 3 bölgeli kutuplar ne olur diyor. Şimdi arkadaşlar bir bobine bir mıknatısı yaklaştırdığınızda ya da uzaklaştırdığınızda FIBA akı değişir. Akı değişir, akı. Biz buna akı diyorduk. Hatta Bakos'tu bunun formülü.
Ne olur biliyor musunuz? Mıknatısı yaklaştırdığınızda şuradaki B değişir. B değiştiği için akı da değişir. Akının değişim hızı kadar bir indüksiyon EMK'sı oluşur. Hatta N sarım için N ile çarpılır. Formülün başında da eksi vardır. Değişime karşı koyduğu için. Şuradaki eksi değişime karşı koymasından kaynaklanır. Şimdi değişime karşı koymak ne demek? Şimdi indüksiyon yoluyla elektrik enerjisi üretiyorsanız, yani akıyı değiştirerek akının değişim hızıyla indüksiyon EMK'sı oluşturuyorsanız, bu EMK hareket enerjisinin dönüşmesinden kaynaklanır. Yani hareket enerjisinin elektrik enerjisine dönüşmesinden kaynaklanır. Buradaki eksi bundan oluşur. Şimdi siz bu mıknatısı yaklaştırdığınızda bunun hareket enerjisi elektrik enerjisine dönüşecek. Bunun mekanik enerjisi azalacak. O azalan mekanik enerjisinin bir kısmı burada elektriksel enerji oluşturacak. Yani şu telde bir akım geçecek. O halde ben bunu yaklaştırdığımda bunun mekanik enerjisi azalacağına göre ona zıt yönde bir kuvvet etki etmesi gerekir. Bir cisme etki eden kuvvet onun hareket yönüne zıt olmalıdır ki yaptığı iş mekanik enerjiyi azaltsın, başka bir enerjiye dönüştürülsün. Bu bobinin bunu itebilmesi için bir nolu kutbun N olması gerekir. Aynı şekilde bu bobinin bunu itebilmesi için buranın S olması gerekir. Aynı şekilde bu bobinin bunu itebilmesi için buranın S olması gerekir ki etki eden kuvvetler bobinlerin hareket yönüne zıt olsun. Mıknatısların mekanik enerjisi azalsın. Elektriksel enerji olarak bobinde bir akım dolaşmaya başlasın. Doğru cevap N, S, S'dir. Doğru cevap Bursa'dır. Arkadaşlar 9. soruda diyor ki Türkiye'de yaşayan Kemal diyor. Evet, ben Türkiye'de yaşıyorum. İş seyahati nedeniyle Amerika'da bulunduğu ilk gün cep telefonunu şebekeye bağladığında şarj edemediğini fark etmiştir. Bu sistemlerin birbirlerini desteklemediğini gösterir. Sistemler birbirlerini desteklemiyorsa ya potansiyeller farklıdır ya da frekanslar farklıdır. Rezonansa geçmiyordur. Şebeke geriliminin Türkiye'dekinden farklı olması şarj edememesine neden olur mu? Olur. Şarj cihazının telefona uygulandığı gerilimin düşük olması, birle aynı zaten bu. Birinci ve ikinci şık aynı şık arkadaşlar. Farklı olması, küçük olması. Yani bu da sebep olur. Şarj cihazının eski model olmasıyla alakası yok. Önemli olan sağlam olmasıdır. Bir de bilmeniz gereken şey şu. Şıklara koymamış ama frekanslar farklıysa elektronik aletiniz çalışmayacaktır ama bunu şıklara koymamış. Sadece gerilimlerin farklı olduğu durumu şıklara koymuş. Doğru cevap 1 ve 2'dir. Arkadaşlar 10. soru kırılma değil bir kırınım sorusuydu.
Dalganın engele çarpan kısmı, dalganın engele çarpan kısmı burayı dalgalandıracaktır. Noktasal kaynak haline getirecektir. Ve engele çarpan kısım engelin arkasına doğru sarkacaktır. Biz bu olaya kırınım diyoruz. Hatta buradaki dalga bu tarafa doğru gitmeye devam edecektir. Ama şunlar şöyle gidecektir. Eğer kırınım olayı olmasaydı açık denizden gelen dalgalar adanın bir yüzüne çarpar. Adanın arka tarafında hiç dalga olmazdı. Halbuki biz biliyoruz ki adanın önünde de dalga vardır, adanın arkasında da. Bunun nedeni kırınımdır. Yani dalgaların bir engele çarptıktan sonra engelin arkasına doğru sarkması olayıdır. Burada olabilecek tek şık yalnız 2'dir. 1 ve 3 mümkün değil. Hemen arkadaşlar 11. soruya bakıyoruz. 11. sorumuz ne sorusuymuş? Beraber bir check edelim. Birbirine paralel uzanan yollarda doğru boyunca hareket eden X, Y, Z araçlarının hareket yönleri verilmiş. A bir bağıl hareket sorusu. X aracının sürücüsü diyor. Şimdi bağıl hareket neydi? Gözlenen eksi gözlemciydi. Her zaman gözlemcinin hızı ters çevrilir, sonra bileşkeye bakılır. Doğru mu? X aracının sürücüsü Z aracını diyor. O zaman X gözlemci. X'i ters çevireceğim. Z'ye göre bakacağım. Şimdi X'i ters çevirip Z ile bileşkesini aldığımda bakın bu iki vektörün bileşkesi sıfır da gelebilir. Doğuya da gelebilir, batıya da gelebilir. Çünkü hızların büyüklüğünü bilmiyorum. Olabilir dediği için olabilir mi? Olabilir. Çünkü ben bu vektörü ters çevirdiğim zaman X gözlemci ya, X'i ters çevirip Z ile işleme soktuğum zaman birbirine zıt iki vektör elde ediyorum. Bunların bileşkesi büyüklüklerine göre değişir. Dolayısıyla 1 olabilir. Gene X aracının sürücüsü diyor. Gene X'i ters çevireceğim. Y aracını diyor. X'i ters çevirip Y ile işleme sokacağım. X'i ters çevirip Y ile işleme soktuğumda iki tane batıya doğru vektör elde ederim. O zaman cevap kesinlikle batıyadır. O iki kesin yanlış. Olma olasılığı yok. Çünkü batıya doğru iki tane vektör elde ettim. 3. Y aracının sürücüsü Z aracı diyor. O zaman bu sefer Y gözlemci, Y'yi ters çevirip işleme sokacağız. Y'yi ters çevirip Z ile işleme soktuğumda, Y'yi ters çevirip Z ile işleme soktuğumda ikisi de doğuya doğru gelir. İkisi de doğuya doğru geldiğine göre cevap kesinlikle doğudur. Batıya demiş, mümkünatı yok. Yalnız birdir cevap. 12. soruda arkadaşlar cisme etki eden kuvvetleri analiz edin diye demiş. Bu bir düzgün çembersel hareket yapıyormuş. Yani şöyle düşünün. Siz bu sistemi şöyle düşünün. Kamyon şurada. Kamyon şöyle virajı dönüyor. Bu yani soru. Şurası eğik düzlem, şurası alfa. Kamyona etki eden kuvvetler nelerdir demiş. Aşağıya doğru yer çekimi kuvveti var. MG var.
Yüzeye dik bir şekilde de yüzeyin tepki kuvveti yani N var. Kuvvet diyagramında kuvvet bileşenleri ayrılmaz. Cisme etki eden kuvvetler saf halleriyle gösterilir. Evet, budur. Doğru cevap Ceyhan'dır. Diyeceksiniz ki hocam merkezcil kuvvet nerede? Buna merkezcil etki etmiyor mu? Ediyor, doğru. Ama merkezcil ekstra bir kuvvet değildir ki. Merkezcil, merkez doğrultusundaki kuvvetlerin bileşkesidir. Bu soruda cisim şöyle bir dairesel hareket yapacağı için burada merkezcil kuvvet N'in yatay bileşenidir. N'in yatay bileşeni yani sola doğru olan bileşeni merkezcil kuvvet görevi gösterilir. Kuvvet diyagramlarında merkezcil kuvvet gösterilmez. Kuvvet diyagramlarında cisme etki eden kuvvetler saf haliyle gösterilir. Bileşenlere ayrılmamış haliyle gösterilir. Cevap Ceyhan'dır. Arkadaşlar klasik bir soru. Bu aralar çok karşınıza çıkıyor. Bunun yandan görünüşü şekildeki gibidir. G ağırlıklı cismin bakın O noktasına göre bir torku, bir döndürme etkisi var. O yüzden ilk hızı 0 olsa bile dönmeye başlayacaktır. Cisme etki eden tork biliyorsunuz açısal ivme meydana getirir. Buradaki alfa açısal ivmedir. I ise eylemsizlik torku ya da eylemsizlik momentidir. I nelere bağlıydı? Cismin şekline, kütlesine ve yarıçapının karesine bağlıydı. Şimdi bu döndüğü süre içerisinde cismin şekli, kütlesi ve yarıçapı değişmeyecek. Bir defa I değişmez. İkinci yargı doğrudur. Cisme etki eden tork yüzünden bir açısal ivme oluşur. Ne demek açısal ivme oluşur? Açısal hızı gitgide artar. Açısal hızı gitgide arttığı için L eşittir I çarpı omega'dan açısal hızı gitgide arttığı için zaten duran cisimler yavaşlayamaz. Duran cisimler hızlanabilir ancak. Açısal ivmesi gitgide artıyor. Eylemsizliği değişmeyecek. O zaman açısal momentumu gitgide artar. Birinci maddede doğrudur. Bunun açısal momentumunun korunması mümkün değil çünkü tork var. Omega artar demiş. Bu zaten doğru. Durgun bir cisim yavaşlayamaz. Durgun bir cisme bir kuvvet etki ettiğinde hızlanmaya başlar. Bu kuvvetin döndürme etkisi yani torku varsa da dönme hızı gitgide artacaktır. Bu da doğru. Silindirin açısal ivmesi değişmez diyor. Şimdi cismin ağırlığını değiştiriyor muyum? Hayır. Peki ipin bağlı olduğu yeri değiştiriyor muyum? Hayır. Şimdi tork dediğim şey kuvvetle dik uzaklığın çarpımıdır. Kuvveti değiştirmiyorsam, dik uzaklığı değiştirmiyorsam o zaman tork sabit. Tork sabitse, eylemsizlik de sabitse açısal ivme de sabittir arkadaşlar. Bu cismin açısal hızı eşit sürelerde eşit miktarda artar. Açısal ivmesi değişmez. Doğru. Değişmeyen bir ivmeyle hızlanır dersem doğru olur. Cevap Edirne'dir. Bu silindir değişmeyen bir ivmeyle sürekli hızlanır. 14. soru. Fizik laboratuvarında öğretmen basit harmonik hareket yapan cisimlerin periyodunu açıklamak için uygun uzunlukta bir ip ve M kütleli ip demiş arkadaşlar. Basit sarkaç sorusu. L.
Neydi bunun periyodu? Tolga diyorduk biz buna. 2 pi kök L bölü G'ydi değerli gençler. Saniye sarkacı yapıyor demiş. Saniye sarkacının özelliği şudur arkadaşlar. Gidiş de 1 saniyedir, dönüş de 1 saniyedir. Yani periyodu 2 saniye demektir. Saniye sarkacının periyodu 2 saniyedir. Diyor ki teneffüs zili çalıyor demiş. Laboratuvar bir süreliğine ayrılıp geri döndüğünde hazırladığı sarkacın periyodunun 1,5 saniye olduğunu gösteriyor demiş. 1,5 saniye olduğunu görüyor ama saniyeleri vurabilmesi için sarkaçlı saatin periyodunun 2 saat olması gerekiyor. Yani bunu yeniden 2 saniyeye çıkartmak lazım. Bunu 2 saniyeye çıkartmak için de bakın L ile doğru orantılı ya periyot. İpin boyunu uzatmak gerekir arkadaşlar. Kütle ile alakası yok. Doğru cevabımız yalnız 2'dir.